Buyur kahven abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Geç şöyle. Hmm. Aferin lan. Öğrendin sen bu işi ha. Aferin. Hadi bakalım. Dön işin başına.
Afiyet olsun abi.
Balaban? Balaban, oğlum. Ne oldu oğlum?
Çok kötü bir şey oldu abi, çok kötü.
Balaban. Bana bak. Yüzüme bak. Ne oldu oğlum? Anlatsana.
Anneme vurdum abi. Bu kan onun kanı abi. Ellerinde kan onun kanı abi. Ben annemi vurdum abi. Ben... Ben... Ben nasıl oldu anlamadım abi. Ne ara gitti parmağım o tetiğe, ne ara sıktım. Hiçbirini hatırlamıyorum. Allah benim belamı versin abi.
Şşş. Tamam. Kazaydı. Berbat bir kaza. Bana bak. Dinliyor musun beni? Kulağını aç. İyi dinle şimdi. Bak. Teselli olsun diye söylemiyorum. Sen annen için çok şey yaptın. Onun için anneni eziyet eden üvey babanı öldürdün. Acılarına son verdin. İnan bana. Bunu annen de biliyor. Biliyor ve bağışlıyor seni.
Bu, bu doğru mu abi?
Doğru aslanım.
Peki... Peki anam hakkını helal eder mi bana?
Eder tabii. Şimdi sana düşen annenin hatırasını yaşatmak.
İnsanların onu sonsuza kadar hatırlamalarını sağlamak. Bütün bunlar içinde büyümek Balaban. Büyüyüp güçlü bir adam olmak. Dediğimi anlıyor musun?
Abi niye geldik buraya? Abi ne yapıyorsun? Abi. Abi yapma. Abi yapma, ne olur öldürme beni abi. Abi öldürme beni ne olur abi. Cevher abi.
Aşağı bak.
Abi. Abi yapma.
Bak lan, camiye bak. Veda et annene.
A- Ana.
Boşuna bekliyoruz burada. O deli cüce anasını öldürmüş, bir de buraya mı gelecek?
Araya karışmasa bile uzaktan izleyebilir.
Yani.
Caminin etrafını dolaştım. Görünürde Balaban yok.
Aşağılık herif. Yanında bir Balaban kaldı. Onu da sonuna kadar kullanır. Göndermez buraya. Efendim abi?
Nedir durum?
Ee, normal. Cenaze ortamı abi. Ama Balaban yok ortalarda.
Ben de Cevher'in göndereceğini sanmıyorum.
Siz yine de gözünüzü dört açın Hakan. Bekleyen araçları da kontrol ettirin.
Tamam baba, anlaşıldı.
Veda et annene. Anne önemli.
Utanmaz herif. Bir de çelenk göndermiş. Allah kahretsin seni böyle. Evlat olmaz olsun.
Şuna bak.
Yazıklar olsun be sana.
Oha!
Şşş, dur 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 lan dur. Ne yapıyorsun?
Abi dur. Abi ne oluyor ya?
Bırak şunu.
Aşağılık herif. Dalga geçiyor bir de.
Böyle evlat olmaz olsun.
Kardeşim nasıl verdiler bu çelengin siparişini?
Ben onu bilmem. Üzerinde ne yazıyorsa o.
Onu gördük zaten oğlum. Aradılar mı? Dükkana mı geldiler?
Bilmiyorum abi. Bana sadece çelengin gideceği adresi verirler.
Tamam sakin olun.
Hadi al şunu, al şunu.
Tamam, tamam sakin olun. Tamam.
Abi. Benim artık senden başka hiç kimsem yok.
Biz beraberiz koçum. Merak etme.